Yeni bir bilgilendirme videosundan daha herkese selamlar dostlar. Bu videomuzun konusu beceriler. Lycan'ın beceri öğretmenleri olmadığı için becerilerini otomatik olarak alabiliyoruz. Ama siz karakterleriniz için hangi statüde almak istiyorsanız, hangi becerili karakteri geliştirmek istiyorsanız buradan öğretmenlerden seçim yapıp ona göre bir karakterinizin becerilerini aktif edebiliyorsunuz. Savaşçılar için bedensel ve zihinsel, ninjalar için yakın dövüş ve uzak dövüş, uzak dövüş okçu, yakın dövüş ise bıçakçı oluyor. Büyülü silah ve kara büyü sura için, ejderha gücü ve iyileştirme de şaman için gerekiyor. Tabi dediğim gibi Lycan'ın öğretmeni olmadığı için biz direkt statülerimizi buradan level atladıkça puanlarımız birikiyor. Lycan'da ilk başta önemli olan skillimiz Kırmızı Kurt Ruhu. Kırmızı Kurt Ruhu bildiğiniz bedenselin hava kılıcı gibi. Bu bedenselin hava kılıcı gibi olduğu için ilk başta bunu fulllemeyi düşünüyorum. Tabi bu becerimiz daha önceki videolarımızdan da söylediğim gibi buradaki SP'mizden baz alıyor. Buradaki SP'miz ne kadar yüksek ve zeka seviyesi karakterin ne kadar yüksek olursa buradaki kırmızı kurtun daha fazla vereceği delici isabet oranı o kadar artıyor. Ve fazladan saldırı gücü değeri veriyor size. O yüzden ilk başta bunu geliştireceğiz. Evet, 17 puanda master olmadı. Diğer skilllerimize de şöyle verelim. Şöyle birer tane verelim. Ve diğer ikinci olarak da Çivit Kurt Ruhu'ndan ilerleyeceğiz. Çivit Kurt Ruhu da sizden bloklama veriyor. Saptırma olasılığı veriyor. O yüzden bunu da bir sonraki skillimiz olarak geliştiriyoruz. Evet, becerilerimizi de bu şekilde alıp puanlarımızı verebiliyoruz. Tabi şu anda bizimki master olmadı. 17'de en az seviyede master olma sayısı 17'dir. 17'den fazla bir rakamda master olursa karakteriniz seviye kaybetmiş olur. O yüzden karakterinizi 17. seviyede skilllerini master yapmaya özen gösterin. Evet, bu videomuzu da burada bitirebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
I got no choice.